Ne Belli kanalından herkese merhaba. Mikrofonu ilk defa dışarıda deniyoruz. Çok heyecanlıyım. Nereye gidelim dedik mikrofonu denemek için. <laughs>
Merhaba.
Saklıkent'e. Ama şimdi Doyran Göleti'nde mola verdik. Böyle kahvaltı yapıyor bu plastik.
Şeye basmışsın ses önleyiciye. Mikrofon da sola aşağıya doğru bakıyor. Nasıl kullanıyorsun?
Doyran Göletimiz böyle ormanın içerisinde. Çok keyifli bir yer. Buraya böyle bazen kahvemizi yapıp sandalye atıp geliyoruz. Ama yani şu manzara nedir ya? Lütfen çöplerinizi bırakmayın, lütfen. Böyle güzel yerler kalmasını istiyorsanız çöplerimizi toplayalım, giderken atalım. Bakalım kızak yapacaklarmış, karı bulabilecek miyiz? <laughs> İşte bir düşme anına daha tanıklık ediyoruz. Onlar burada kahvaltı yaparken bu minnoşlar da sabah jimnastiği yapıyorlar, Roblox. <laughs> Çok tatlılar ya. Minik kuşlarım benim. Bu boncuk boncuk. <laughs> Bu da öteki boncuk.
Diğer
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım. Saydım olsaydım. Arar bulur muydun beni, sağlıklı yaşa beni. Yıkık bir ev olsaydım olsaydım. Bak orası. O pist açık, karlı.
Evet, yıllar sonra tekrar geldik Saklıkent'e. Şimdi bizimkiler hazırlanıyor. Kızaklarını aldılar.
Mikrofonun öbürünü aldın mı?
Aldım.
benimki daha
Evet, şimdi şöyle dostun da hayırlısı diyorum. Bir dakika çeker misin? Bak dostum bu.
ya başladı.
Benim kuzum. Bakın, bakın.
Parti başladı.
Bak botları planlamış. Bir de beni çek şimdi.
Orada
Ama bilgi verildi bana.
Bir dakika. Beni çeker misin? Yazlık. Ayakkabı. <laughs> Allah'tan şu kimse bana bilgi vermedi buraya geleceğimizi.
Neden?
Bana bilgi verildi.
<laughs> Bu bilgi verilmedi. İşte dost dediğim böyle olur. <laughs> Önce kendini düşünür. <laughs> Değil mi Zafer'im?
Neden böyle oldu anlamadım. Sen kahvaltıya mı geleceğiz sandın?
Sana da bot var. Vallahi çok vicdansızsınız.
Vereyim ayaklarım üşürse botlarımı.
Emre konuşuyorsan üst üste bindi sesler. bin sekiz yüz elli metre ve iki bin dört yüz metreymiş. Benim buradan çok kötü düşmüşlüğüm var. Kaya <laughs> tövbe etmişliğim var. Daha deminki çocukların Kürek kızaklarını kabul etmediler. Tabii ki işletme para kazanmak istediği için. İşletmenin burada kaymak istiyorsanız buradan kızak kiralamanız gerekiyor.
Hangisine binsem daha mı iyi olur diyorsun?
Ne kadarmış kızaklar?
Şu biraz daha güvenliymiş. Şu şeymiş.
Hı.
Bunlar üç yüz lira.
Evet.
Bota mı yedin o?
Bot mu? Botlar ne kadar?
Not aldık aşkım biz zaten.
Ha iyi.
Güneş.
Tamam.
Tamam.
Botlar da dört yüz. İkili botlar da mı dört yüz?
Kilbolar altı yüz lira.
altı yüz. Şurada ikililer var.
Küçük mü istiyorsun bu? Küçük de mi kayacak? Tamam.
<laughs>
Abi taşı taşı. Bak şurada yere koyacağım, ipinden çekeceksin. Kardeşim. Kalkma kız, bin. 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 Bin bir kere. Aşağı yol diyorum şuraya.
Alırız oğlum sana da bir tane, bekle. Ya da bu Nisi'nin de arkalarına.
Gel şunun kucağına otur. Otur şunun üstüne. Lan bir şey deneyeceğim. Bir otur. Taşır taşır. Sen taşımayacaksın.
Ya boş ver, gel oğlum.
Ya sen niye beni düşürüyorsun?
Hadi yolla.
O yolda.
Ben de geldim partiye.
Güneş kenara gel.
Bırak. Bu kadar. Gelin gidiyoruz.
Hazırlanıyorlar bakalım.
Bekle.
Güneş. <laughs> Güneş nasıldı?
Çok güzel.
<laughs>
Gelin.
Şimdi diğer parti geliyor. Tuna geliyor. Tuna geliyor. Tuna geliyor. Kenar, kenarda. Tuna geldi.
Hoş geldin.
Nasıldı kızlar?
Güzel.
Nisi nasıldı? Çarpacaklar
Ulan Emre geliyor.
Evet.
Bizimkiler şimdi yürüyen yola bindiler. Bir, bir kere de öyle çıkalım dediler.
Evet, ne belli Burcu. Geldi ayaklarıma kapanacak yine. Tamam kapanma, seviyorum seni, hadi kalk tamam. Kalk kalk hadi tamam. Tamam tamam hadi seviyorum hadi kalk kalk. Seviyorsun ha? Geçer mi? Evet, ne belli Burcu geliyor. Ne belli Burcu. Ne belli Burcu.
Emre Usta iş başında.
Evet. Saklıkent Kayak Merkezimizin yakınlarında bulunan
Yeni sıfır. Ne mangalıydı bu? Decathlon mangalı mıydı?
Decathlon'un
Evet, açılışı yapıyoruz. Makas kesmiyor.
Maşa.
çok çok pis açılış yaparım.
<laughs> Maşa tutmuyor. E, yıllar sonra Saklıkent nasıldı? Beğendin mi?
Mük.
Mük.
<laughs> Ben soğuğu sevmiyorum.
Karı, ben de karı sevmiyorum. <laughs>
Ben kaymayı sevmiyorum.
Ay ben seviyorum. Mesela çocuklar olmasaydı bir board yapalım derdim yani.
Yapmazdım.
Çok güzel yaparsınız siz.
Çok.
Bak bir board yaparım. Görme yani. Bence görmemelisiniz.
Yıllar önce Nermin'le buraya bir kayak macerasına geldik. Emre kar sapanını öğretiyordu bana. Sen bilmiyorsun, niye gidiyorsun yukarıdan kayıyorsun değil mi?
İşte o da akıllı.
Ne oldu biliyor musunuz?
Gerçekten.
Önüme bir tane turist çıktı.
Evet iyiymiş.
Turist olduğunu düşünüyorum. <laughs> Çünkü bağırıyorum kenara çekil. Çarpacağım sana diye duymuyor. Duysa da anlamıyor. Önce onu devirdim. Onun peşinde bir tane daha kız vardı. Bir de onu devirdim. Tabii o sırada kayak ayağımdan fırladı gitti ama diz kapağımdan ters döndü. Ben yerde kapanmış ağlıyorum ama nasıl hem gülüyorum hem ağlıyorum. Bir baktım aşağıdan bu bana <laughs> diye gülüyor.
Güldüğünü düşünmüştüm.
İnsan dostunu kurtarmaz mı?
Ben kar sevmiyorum.
Kolyemle geldim.
Emre o nasıl bir sucuk ya?
Kolye.
Tak bakayım.
Dananın yarısı.
Dana. <laughs>
Küpü küpü.
Zafer dedi ki yiyeceksiniz dananın yarısını yiyin dedi. Kapatıyorum. Evet, şimdi sucuk gömme deneyeceğiz. Afyon yöresinde çok meşhur. Biz ilk defa yapacağız. Normalde bunu bütün koyuyorlar ama bizim sucuk biraz benim gibi olduğu için sığmaz. Bu yüzden ikiye böleceğim.
Ben de çayımı içeyim.
Şu şekil.
Burası niye bu kadar iyi kokuyor Ali bu gibi?
Harba gibi mi kokuyor?
Haribo gibi kokan sucuk işte.
Şöyle yarıyoruz.
Balta var.
Evet, Emre'nin baltası.
Ne yapacağız onunla?
Bizim bat. Odun kırdım. Şey, çıra kırdım.
Bunu mu kıralım?
Kır.
Hayır oğlum.
O, oturduğumuz yeri kırma.
Sonra nereye o balta?
Odun kır kendin.
Şuraya mı kıralım?
Evet, yandı.
Yanacak zaten. Kameraman.
Geliyor.
Şimdi yağlı kağıdımızı alıyoruz. Üzerimize afiyet sarıyoruz.
Ha, yağlı kağıda saracaksan koyabilirsin.
Yağlı kağıdı ateşin altına atacağım direkt.
Hayır, ben direkt alüminyum folyoya saracaksın sandım.
Niye alüminyum folyo sarayım? Biz alüminyum folyo kullanmıyoruz ki. İçi pişirme kağıt kullanıyoruz.
Tamam, okey.
Sonra bundan alıyoruz. Dışı alüminyum. Şey içeride kalsın diye şöyle kenarlarını sıktım buharı yağı.
Evet. Akmasın.
Şöyle. Bunu biraz sonra şeye gömeceğiz. Ateşe.
Anne biz
Bunu da yanmıyor abla. Bunu yok oluyor. Bilmem ne oluyor.
Ya bileği sağlam yani.
Azıcık yanıyorum.
Daha güçlü şeyler için o.
Azıcık yanıyormuş.
Emre'ler için.
Yani Messi'nin tutuldu ya kolu.
Sığmadı. Evet. Birinci sucuğumuz gitti. Dakika tutar.
Dakika tutun.
Tamam.
Kaç dakikada oluyor usta?
on.
on dakika mı tutayım?
Evet.
Yes.
Anı, <laughs> çekme anı, <laughs> çıkarma anı.
Of, çok güzel. Sucuğumuz güzel oldu.
Ne olmuş, şişmiş şöyle kocaman da bir şey olmuş.
Pişti işte. Ne kadar kötü art niyetli insanlarsınız ya.
Emre bir şey olmuş bunlara.
Gördüğünüz gibi sucuklar çok güzel pişti.
Bakayım dumanı üstünde tutan sucuğu. Kes bakalım.
Bak gülüm bak.
Oo.
Görüyor musun?
Ha. Evet, bizden bu haftalık bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Görüşürüz.